El açıp isteyeni de sakın azarlama. Evet. Ne diyorlar? Eli ayağı tutuyor. Gitsin çalışsın. Yok. Bak ne diyor? El açıp isteyeni sakın azarlama. Ne olursa olsun. Allah bilmiyor mu onun zengin olduğunu? Allah bilmiyor mu varlıklı olduğunu? Allah bilmiyor mu yoklukta olduğunu? Hepsine. Madem ki el açmış, ver diyor. Ver. O el açan içerisinde isteyip de dağıtanlar. O el açan içerisinde dünyaya heva diyenler. O el açan içerisinde ihtiyaç sahibi olup da insanlardan istemeyi utanıp da zorla efendim geçimi için, o çocuklarının yemesini temin etmesi için boynunu büküp de isteyenler. Allah-u Teala onların diyor hesabını sormak bana ait diyor. Siz onları azarlamayın. Elinizden geliyorsa verin. Onların hesabı bana ait diyor. Ve bize de ne güzel yol gösteriyor. El açıp isteyeni de sakın azarlama. Allah'ın nice kulları vardır ki bunlar ihtiyaç içerisinde kıvranırlar. Kimileri isteyemez, kimileri ise el açıp insanların vicdanlarına sığınarak onlardan merhamet beklerler. İnsanlardan isteyemeyen insanlar hakkında Allah-u Teala onlar simalarından tanınırlar diyor, belli olurlar. Ayeti kerimesine göre bunların aranıp bulunarak yardım yapılmasını buyurmaktadır. İsteyenlere gelince ameller niyete bağlıdır. El açıp isteyen insan isterse servet sahibi olsun. Bunun vebali o kişiye aittir. Gücünün yettiğince isteyene Allah rızası için vermen, Allah'a güzel bir ödünç vermendir. Bu durumda insanların insanlara karşı sevgisi ve muhabbeti artar. İnsanın malına karşı olan sevgisi kırılır. <clears throat> İnsanların kalpleri yumuşar ve insan kötülüklerden arınarak Allah'ın rahmetine nail olur ve bunlara gelecek olan musibetlerden korunmuş olurlar. Çünkü sadaka insana gelecek olan musibetlere bir zırh olur. Allah insana vereceği bir musibet içerisinde insan Allah'ın yarattığını korur da Allah kendi yarattığını korumaz mı? İmam-ı Gazali Hazretleri bunun hakkında şöyle söyler. Siz az da olsa sadaka verin, elinizi cimriliğe alıştırmayın buyurmaktadır. Evet.